Arkadaşlar motorumuz bu şekilde elektrikli scooter olarak geçiyor. Volta'nın yide modeli. Şöyle bir göstermeye çalışayım ben size dört tarafından. Şu şekilde. Bu şekil böyle. Ee, bildiğimiz elekt- normal benzinli motorların chopper modeli olarak tasarlanmış. Fakat elektrikli bir motor. Şöyle göstermiş olayım. Teknik özelliklerini de bir inceleyelim. Bir başlayalım, incelemeye başlayalım. Şu şekilde. Arkadaşlar Volta'nın e, yide modelinin en büyük özelliği zaten iki tekerlek ve iskeletten oluşuyor gibi görünüyor olması. Çok geniş bir tekerleklere sahip, lastiklere sahip. Kimi bu tekerlekler hakkında yol tutuşu çok iyi diyor. Kimi e, fazladan elektrik yakıyor, fazla menzil yok diye düşünenler var. Çünkü yola çok yapıştığı için e, menzili kısaltabiliyor diye yorumlar var. Onu artık kullanıcıya göre değişir, ağırlığına göre değişir. Şu şekilde bir ayağı var. Şöyle bir kablo var. E, bu da güvenlik açısından ayak açıkken çalıştıramıyorsunuz. Güvenlik açısından herhangi bir sorun oluşturmaması için böyle bir önlem alınmış. Fosfor şu şekil aydınlatmalı ve yan taraftan fark edilirliği artırmak için süspansiyon şekli bu şekilde çift taraflı şöyle tasarlanmış bu konfor için, süspansiyonu için. Şuradan ekli olduğu için şu ve şu bölümden ekli oynar e, biçimde tasarlandığı için süspansiyonlarda yolda giderken fazla darbeleri hissetmiyorsunuz. E, rahatlık için, konfor için düşünülmüş bir şey. Çift taraflı bir koltuğu var şu şekilde. İki kişi binebiliyorsunuz. Şu şekilde yumuşak bir malzemeden yapılmış. Süngerli. Deri kaplı bu arada. Suni deri. E, şu şekilde oturma alanı var. Ayaklarınız basma alanı var. Şöyle de bir mekanizması var kollarda. Buradan modları değiştirebiliyorsunuz. Burada kontak var. Burada disk frenlerin yağları var. Hidrolik yağları var. Şu şekilde. Buradan farları uzun kısa yapabiliyorsunuz. Burada kornayı çalıştırmak için yeri var. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şu şekil. Korna sinyaller var. Burada da uzun kısa var. Arkadaşlar bu arada oturduğu, arkada oturan kişiyi de düşünmüşler. Bu şekilde sıfır olduğu için biraz zor açılıyor. Şu şekilde açıp arkada oturan çok rahat bir şekilde yolculuk edebiliyor. Çift taraflı ayakları var.
Şöyle. Bunu da yine açıp arkadaki yolcu rahat etsin diye böyle bir şey düşünülmüş. Arkadaşlar bu arada bu şekilde bir kontak anahtarları var. Hatta şurada göstereyim net bir odaklama olsun diye. Bu şekilde anahtarları var. Şöyle göstereyim. Burada şöyle göründüğü gibi açma, kapama, alarm ve korna şeklinde sesli sessiz alarmı almak için bu şekilde bir anahtar tasarımı var. Bu anahtarı kornaya takıp bir bakalım isterseniz. Şu şekilde çevirdiğimiz takdirde şöyle bir göstergeleri geliyor. Poşetten biraz şöyle göstereyim ben size. Çok güzel bir göstergeleri var. Net okunur şekilde. Bunu tek açtığımızda elektrik geliyor. Sonrasında far falan açılıyor. Burada şarj göstergesi var. Şöyle batarya ne kadar şarj olduğunu gösteriyor. Burada kaç kilometrede olduğunu gösteriyor. Burada da park modu modlarını gösteriyor. Dijital bir gösterge var. Arkadaşlar farımızı falan anlatacak olursak şu şekilde bir far var mercekli. Altında da gündüz L E D şeklinde tasarlanmış bir L E D var. Yine zaten sinyallerine kadar L E D olarak düşünülmüş bir aydınlatma sistemi var. Bu şekilde yapılmış. L E D sinyallerde L E D. Bu arada kornası da bu şekilde güçlü bir kornası var. Her türlü fark edilirsiniz yani trafikte. Arkadaşlar ayağını kaldırdık. Burada da park modundan çıkarmak için frene dokunmanız yeterli. Fren şu şekilde bastıktan sonra park modundan çıkıyor. Şurada da gördüğünüz gibi ready yani hazır anlamına geliyor. Burada da şu şekil hazır olup e, şuradan da dediğim gibi buradan modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. bir, iki, üç tane mod var. Buradan da gaza bastıktan sonra işinize bakabiliyorsunuz, ilerleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar motorumuzun malzeme kalitesi de şu şekil. Bu arada tam kodu S E sıfır üç olarak geçiyor. Volta yedi S E sıfır üç olarak geçiyor. Buradaki malzeme şöyle göstereyim size. Plastik. Plastikten yapılmış. Ön arka plastik şeklinde çok da geniş güzel bir görüntü oluşmuş. Böyle plastik. Şu şekilde Volta'nın S E sıfır üç veya yedi olarak gösterdiğimiz motor şu şekilde. Çok geniş tekerleri var. Tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar buradan dediğim gibi uzun kısa olarak yapılabiliyor. Şu şekilde yukarı kaydırmalı. Şöyle çok güçlü bir aydınlatması var. Çünkü mercek aydınlatma var. Far, da, far sistemi o şekilde yapılmış. Çok güçlü bir aydınlatması var. Hatta yansıma yapmasın diye kapatabiliyoruz. Uzun kısayı buradan yapabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Şu koldan uzun kısayı yapabiliyoruz. Buradan da şöyle göstereyim.
Sinyalleri bu şekilde. Sinyalleri de hemen göstereyim. Sinyalleri de çok teknolojik, güzel olmuş. Böyle elektrikli arabaların son versiyonları gibi yeni çıkmış, böyle teknolojik duruyor. Kayar sinyaller var L E D şeklinde. Şu şekilde göstereyim. Aynı ön tarafta da bu şekil. İkili bir şekilde. Bu şekil kayar L E D şeklinde sinyaller var. Çok da güzel durmuş. Çok teknolojik durmuş. Öbür tarafa da sinyal verecek olursak, bir saniye şuradan. Yine öbür tarafta da aynı şekilde konumlandırılmış kayar L E D şeklinde sinyallerimiz var. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Arkadaşlar kornasının nasıl güçlü olduğunu göstermek için bir kere basıyorum. Kimseyi de rahatsız etmek istemiyorum. Çok güçlü bir kornası var. Arkadaşlar bu arada motorda disk şeklinde fren kullanılmış. Her iki tekerde de aynı. Şöyle göstereyim, disk fren şeklinde. Bunlar çok daha e, sağlıklı olduğu için disk kullanılması güzel olmuş. Arkadaşlar motorda şu şekil bir orta kısımda plastik kaplaması var. Hatta şu şekil gösterebilirim. Şöyle bir malzeme kullanılmış. Kalın, öyle çok da ucuz şey bir duruşu yok. Hemen kırılacak bir yapı da değil. Ee, burada da lityum bataryası var. Şöyle göstereyim size. altmış volt on iki amper şeklinde. kırk beş kilometre menzili var. Bunu tabi sonradan değiştirip de LiPo pillerle falan menzilini falan arttırabiliyorsun. sekiz on yılda ömrü olabiliyor. Arkadaşlar buradan kilitleme sistemi var bu arada. Tabii ki bataryanın çalınmasına karşı falan bir önlem olarak yapılmış. Bu şekilde dediğim gibi açtığınız takdirde bunu ayrıca yeni çıkan pillerden falan da yapılabiliyor. Menzili ve kullanım ömrü de artırılabiliyor sonradan. Bu çıkarılıp istediğiniz yerde şarj edilebilir modellerden. Ee, bu arada şurayı kapattığımız takdirde şu anahtarı alabilirsem şöyle çıkarıp şurada şeyi de göstermek istiyorum. Direksiyondan şurada kilit şekli var. Direksiyon kilidine kadar her şeyi düşünmüşler. Bu şekilde kilitleyip direksiyonun herhangi bir sağa sola oynamasını engelleyebiliyorsunuz. Önlem amaçlı yapılmış, güvenlik amaçlı yapılmış böyle bir şey daha var. Bu arada size kontağı bir açayım. Şu şekilde stop, e, zaten sinyalleri göstermiştim. Stop lambasında L E D olduğunu göstermek için şöyle bir çekmek istedim. Çok güzel teknolojik bir görüntüsü var aletin. Şöyle gösterdiğimiz takdirde son bir kez şöyle gösterdik mi? elli dokuz kilogram ağırlığı var. Şu an sıfır olduğu için herhangi bir kurulum yapılmadığı için burada ayna yerleri boşta. Tabii onlar da aynalar takıldıktan sonra daha bir çapır görüntüsüne kavuşuyor. Şu şekilde son bir kez genel bir görüntüyü gösterdikten sonra siz ne düşünüyorsunuz elektrikli motorlar hakkında? Şöyle bir göstereyim.
Farı da kapalıyken merceği tam çekememiştim. İçinde tam görüntüleyebiliyor mu bilmiyorum ama şurada mercekli olduğunu gösterir farı var. Motorumuz bu şekilde. Gayet kullanışlı, çok dikkat çekici bir motor. Bu arada aynaları da göstermek istedim. Sonradan göster istersen dediler. Şu şekilde, şu şekilde bir yapıda. Şöyle göstereyim. Bu şekilde de aynalar var. Çift taraflı taktığınız zaman daha bir benzinli motorların chopper, chopper dediğimiz motorların görüntüsüne sahip oluyor. Aynalar da bu şekilde. Şuradan eklemle oynatılabilir şekilde tasarlanmış. Böyle yuvarlak bir tasarıma sahip aynaları. Arkadaşlar motorun bu arada maşasında süspansiyon şu şekilde yaylanabilir. Süspansiyona sahip, ön taraftan, arka taraftan çift taraflı amortisörlerle sarılmış. Böylelikle darbe emici özelliği artırılmış. Çok rahat bir konforlu bir sürüş sağlanmış. Her şeyi düşünmüşler. Gayet kullanışlı, çok dikkat çekici bir motor. İzlediğiniz için çok sağ olun.